Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Şu anda Kenya'dan Nairobi'den bildiriyoruz. My friends Jane and Silvia. Yeah. Şu anda yemek yapmak için bana geldiler. Şu anda küçük bir kızlar partisi veriyoruz benim evimde. Yeah, we have a girls' night, girls' yes, day and night. <laughs> we will cook, we will eat, yeah. we will dance, dance, we will enjoy, and maybe we go out. Yeah. Yes. We will see. And uh, maybe a couple of um, girls also will come. Mm -hmm. uh, I will introduce you. Evet, şimdi size Kenya'da böyle bir e, günümüzü anlatacağız size, göstereceğiz. Ne yemekler yapıyoruz, nasıl eğleniyoruz, ne yapıyoruz. İzlemede kalın. Nice. Evet, kızlarımız şu anda mutfakta. Onlar pişirecekler arkadaşlar. "Devil cook for me some Kenyan food." Kenya yemekleri pişirecekler. Ben arkadaşlar bu videoda biraz İngilizce biraz Türkçe konuşacağım. Artık e, seven izler sevmeyen izlemez. Yapabileceğim bir şey yok. Çünkü onların da anlamasını istiyorum. Dolayısıyla. So what is? Uh... Oh, you are ready. Yeah. I can. You are ready. Are you? <laughs> you know we have a, a football team exactly with this color and they oh. will love you now. Gal wow. Hey Turkish footballers. Galatasaray. yes <laughs> <laughs> so we do ah, um, i are, don't use uh, with these these things oh okay so, we those, yeah we can yeah, use we, this place, yeah, yeah because it will crutch oh yeah it will okay. crutch yeah. okay. so you do now mandazi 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 yeah. and yes. mandazi is like e, bizim pişiye benziyor. Yani hamur kızartması diyelim ama onlar biraz daha tadı farklı bizden. We have also some, some uh, dough. Some salt. Yeah. Okay. Salt is this. Okay. If you need another salt. Yeah, I do. Yeah, this one is better. We'll need like just to, yeah. like yeah. we'll ah, uh, okay. Just, just We have also some uh, mandazi, like yeah. mandazi, not like. Uh, test yet, okay. test is different. Okay. But uh, still dough the dough fried. Oh, fried okay. dough. Yeah, yeah, fried dough. Oh, yeah. okay. So you were saying And I'm making soda sort of potatoes and mokimo. Mokimo! Yeah. yeah. Let me come here because of the light. Mokimo, what is mokimo? Uh, it's a mixture of uh, corn, potatoes, some greens. you mash them over and put some onions, some fried onions oh onion also there is onion yeah. i didn't know that yeah. so there is onion and ah, some butter okay yeah. mokimo mokimo kenya yemeği mandazi kenya yemeği and we will make also pilau also this is uh, kenyan food o da uh, pilau diyoruz diyorlar onlar yani bizim pilav gibi değil pilav diyorlar Yes. I am excited. I am i'm very hungry, by the way. We are working on that. Oh, also, you put milk. You put milk for the mandazis to have a good taste. Yeah, mm. and then I'm going to add some you lemons. Put, you put uh, eggs. I put eggs, I put sugar, a pinch of salt, margarine. Margarine? What is margarine? Margarine. It's more of like a. What is that? Butter. Another form of butter. Ah, like I would give you my butter, real butter. Why okay. you use But we'll use margarine. Also good for oh, my nasi. Oh, ah, okay, yeah, okay, it's okay. Good for the dough so, it makes it soft. Ah, okay, okay, yeah. okay. So, and milk. And milk. Yes. Okay. Yeah. So I want to put some lemon. Ah, juice lemon also. And the okay. lemon grind. Grind is there. Okay. Is, is here? Waiter. Yeah. Watch this video okay, and then so, you cut it in half. I will only take a video okay. and watch like that. Yes. I will not say uh, no, you. Help have you. Yeah. In cleaning. Ah, <laughs> oh, cleaning! Okay, it's not my type, but <laughs> <laughs> okay, I will. Yeah. Okay, okay. Uh -huh. Uh -huh. Did you wash the lemon Oh, yes, I didn't forget. katel in hopes for me. Oh, they are a good team, you know. Yeah. Cooking team. <laughs> oh my god, I am so lucky. <laughs> you are for sure. Şimdi size bir şey göstereceğim. Show us your nail. <gülüyor> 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 Ve Bunu o ne tırnaklarla nasıl yapabildi? Hayret. I am surprised. <laughs> I cannot do it. You have a talent. <gülüyor> <gülüyor> Thank you. Evet Burada haşlanmış bifteğimiz var, kemikli biftek ve normal e, filet biftek. Bunlar haşlandı. Bunların suyu da burada e, kenara ayrıldı. Etli etin kaynama suyu. Şimdi burada pilav dediğimiz şeyin hazırlaması yapılıyor. Onion. What, uh, which, which uh, oil you use? The normal vegetable oil. Oh, you yeah. don't use with, with olive oil? Um, I feel sorry to have that good. Okay, original but taste. But did you try uh, with the olive Maybe oil? You can add some. Okay, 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 no problem. You yeah. do. We yeah. are eating Kenyan now. Okay. I Kenyan food, <laughs> not Kenyan. <laughs> <laughs> yeah. We're Kenyan food. yes. we having. Burda. Mısırlar haşlandı, mokimo denilen yemeği yapacağız, yapacaklar yani onlar mokimoyu. Bu, bunlardan mokimo için patatesler. Şu arkadaşlar yağ, şey zeytin zeytin yağ da değil, vegetable yağ diye geçiyor bu. Burada var, böyle cooking için bunu kullanıyorlar. It's really Now almost finished. No, we have more. Here. I mean, we... I mean, I didn't know. Oh, you no, know, yeah. yes, uh, <laughs> mm -hmm. you will need it like that. Mm -hmm. I will need some pilau masala too. Uh, pilau masala? Yes, up here. There, yeah. yeah. You see there? What did you show us? What is mas uh, pilau masala? This is uh, more I'm of a mixture of spices that is normally used to, well, making pilau. Hmm. Yeah. Specially for pilau. For pilau, yeah, it's good for pilau. It's a spice. Okay. It makes it have a good taste. Okay, put it. Oh, it smells so good. Yeah, already. Yes. Hey, yeah, I think it it's a garlic. Yeah, something. it's the garlic. Uh, so you add some pilau masala. Are uh, you put very less? Yeah. Uh, oh, smell. Arkadaşlar, bunun kokusu var ya çok güzel ya. Bu bunun için içinde, şimdi ben okuyamam da. So uh, what is that inside? Um, it has uh, black pepper, cumin, cinnamon, cardamoms and cloves. Mm. So you put uh, beef. Yeah, you're going with your beef. Wow, this is all oil? Yeah. Mm, it's too much. <laughs> and uh, onions too. Onion. Yeah. Onion and masala, uh, spicy cumin, yeah. extra cumin. Yeah. Okay, now beef is beef. going there. Bunu pilav için hazırlıyorlar. Pilav deniliyor burada. Sıvahili yemeği. Sıvahili burada bir kültür. Öyle söyleyeyim. Daha çok Müslümanların kültürü bu arada. Sıvahili kültürü. herkes Müslüman şimdi bunu stüv gibi böyle eti böyle soğanla bir şeyle işte baharatlarla karıştırıyor. Sonra pilav de, pilavı yapacak ayrıca onunla karıştıracak bu bir şeyler yapacak. Ben de tam bilmiyorum. Oh, maize is ready. Yeah, I actually I wonder about mokimo, mokimo, because I ate mokimo when I came first time mm -hmm. uh, Kenya mm -hmm. and I didn't like. Yeah, you, oh. you told that that yeah. But I depends like... on where I did eat, yeah. Okay, okay. Mm. Yeah. You, will, you will try out a little Yeah. <laughs> Şimdi ben konuşacağım. Arkada Swahili müziği çalıyor arkadaşlar. Ben çok seviyorum Swahili şarkılarını. Ama maalesef YouTube izin vermediği için size dinletemiyorum. Ama ben konuşurken Arkadan sesi duyabilirseniz <laughs> dinleyebilirsiniz. <gülüyor> o da sustu. Do you have the baking flour? Baking? Baking flour. The baking powder. Baking powder. There. Nice. I think I have. Okay. Let me see. Because they didn't bring the. This orange. one. Yeah, yeah, yeah. Okay. I have here. Yeah. Şimdi rice. rice. Yes, the rice we use. Pirinç. After you wash it, you add it to your, to your beef. Oh shit, yes, okay. Okay. E, bu beef, okay. Evet. Evet. Şimdi o yaptığı bif sosa, ah, you add also beef. Yeah. Ah, yeah, we add together. Yeah, and rice. <laughs> Şimdi o yaptığı şeye pilavı ekledi. Ah you will make boil like this. Yes. Ah yeah. okay. Yeah, we have something like this but we we don't use the, those those spice. Five, okay, yeah, okay. Ya, biz de böyle değişik etli etli pilavlar yapıyoruz ama bu işte böyle soğanlar falan ekle bir de o ekledikleri şey sos Aman baharatlar. Bunlar böyle çok karışık çok güzel. she has a talent with these nails <laughs> even i have uh, one of my kenyan friends mm -hmm. she's also she's sh her uh, nail like this oh long ones. longer than yours oh, my God. she do everything she does everything yeah. with that <laughs> for me i can also do everything with that <laughs> Burası da benim evim arkadaşlar. Daha önce görmeyenler için, daha önceki videoları izlemeyenler için. Burası da güzel balkonum. Burası da manzaram. 9. kattayım. Yeni yapılmış bir bina. İlk defa da ben oturuyorum bu şeyde, evde. Yes, my mandazi is ready. My yeah, mandazi is ready. And it smells so good. Oh my God, so good. Yes. Bir de zeytin olacaktı yanında böyle. Of, ne güzel olurdu be, zeytin çok güzel olurdu. I wanna eat. Yes, please. Go ahead. Oh, it's still hot. Beyaz Ezine peyniri olacaktı. Bir de siyah zeytin olacaktı. Sele zeytin. Of yanında da çay. Hmm. Mm. So yeah. Some mm. Mm. You like it? Mm -hmm. Mm. Okay. So here you're making the stew. Stew. Mm, beef stew. Oh, looks so nice. And the pilau is already. O oh, pilav. Ya yeah. bu işte pilav arkadaşlar böyle kapkara oluyor baharatlardan falan. İçinde etler var. Oo, sün ağes. We are almost ready. Yeah, almost <gülüyor> <gülüyor> we are almost ready. Did Ay ye! Yeah. Oklamamız yoktu. Nereden buldu bunu biliyor musunuz? Şurada benim şey var, bunu koyduğum şey, oradan çıkarttı, onu oklama yaptım. Allah'a dek kız. Genius. Genius idea. Hala böyle mutfak dağınık. Ay inanmıyorum ya, yine bir şey buldu bak. Ee, şey, e, maş patato yapacaklar, yapacağız. Bir şey ezecek, bir şey bulamadık. Şu şeyi plastik şeyi çoğu az. Yeah. She she broke plastic. Uh, glass. Mm -hmm. And then she is mashing the potato. Yeah, you put your hand inside, so you mash. <laughs> she just found it. Yeah. <laughs> Because we didn't have anything. <laughs> yeah, we didn't have the festival. Oh my god, genius, genius. <laughs> <laughs> mash patetomuz hazır. Püre patates. Bunun içine şimdi bunun adı mokimo, mokimo olacak. Bunun içine e, kızarmış soğan at koyacaklarmış. E, mısır koyacaklar. Şurada daha önce haşlanmış mısır. Bir de başka bir şey daha koyacak. Bilmiyorum ne olduğunu. Silvia, Silvia. Silvia make for us beef stew. İçinde şey olan biftekler olan böyle bir yemek yaptı. Bunu Mokimo'nun yanında servis edilecek. Pürenin yani. Arkadaşlar ben bunun tadına baktım. Var ya efsane bir tadı var. Evet artık saat 6.30 oldu. 6.30'a geliyor daha doğrusu. Burada 6.30'da hava kararıyor ve her gün böyle. Yani yılın her günü, her ayı, her zaman gün doğumu ve gün batımı aynı saatte burada değişmiyor. <laughs> Müziği kapatalım. Son gelişmelere bakalım. We already eat a lot of things. So this is mokimo. Mo <laughs> Bir tane ot koydu içine haşladı önce koydu. Bir de, uh, soğan, kavurdu, öyle koydu. Hmm. We ate all mandazi. This is mukimo. It's coming. This is pilau, beef pilau. Oh, it's so good. And this is beef stew. Hey. No, please, and now we have wine. Yeah, with Cizme. a very cute, very cute so. yeah, yeah, it touches my nails. Oh yeah. <laughs> yes, our foods are ready. Yemekler hazır arkadaşlar. Hepsi çok güzel oldu. Hepsinin tadına baktım. Zaten hepsini yedik. Birer bir, bir şişe de şarap açtık. Wow. Onlar küçük tabak da istedi. Ben büyük tabağa alışığım tabii. Ey! Thank you girls. <laughs> You're welcome. Uh, we already tried everything and yes. delicious. Yes, delicious. <laughs> Enjoy. Thank you. <laughs> evet, yemeklerimizi yedik, bitirdik. Öyle yedik ki fullus full. Girls, come. Sylvia and Jane. <laughs> So, how is the light? I don't know. Işık ee, nasıl bilmiyorum, göremiyorum çok fazla. Arkadaşlar, umarım iyidir her şey. So, I think they will uh, wonder about you guys. Who are they? Değil mi? Merak edeceksiniz kim bunlar falan diye. So, first Jane. This is Jane. We met with her in my neighbor's house. Mm -hmm. <laughs> <friends>. Now I <laughs> I stole your guest, my neighbor, Austin. <laughs> Do you want to say something, my followers uh, from Turkey? Okay, hello, Turkey. I'm Jane from Kenya, and um, I'm Mavi's friend, and I'm also a diplomat. Diploma. I'm an international relations and diplomacy graduate. Yeah. Yeah. <laughs> There is Sylvia. My name is Sylvia and I'm from Kenya, Nairobi. And my profession is wardrobe. I'm Mavi's friend. I'm Jane's friends. We, we met. Me and Jane are close friends and neighbors. Mm -hmm. So we came to visit a friend and we met Marvi. Now we are yeah. friends with Marvi. And to more and good things in life and yeah. wine. Yeah. Oh yeah. Oh. We, we met. We said cheers. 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 To... beginning the new friendship. New friendship and good things. Yeah. <laughs> so, şimdi yan komşuya da haber vereceğiz. O da gelecek. Hi. <laughs> How do we say bye in Turkey? Uh, we say, yeah, we say bye bye, but okay. but hoşçakal normally. Hoşçakal. Hoşçakal. <laughs> <laughs> Yeah. yeah the only you know de, benim karşı Onu da davet ettik. Aslında, uh, I met her then yeah. through Austin. Through Austin. <laughs> yeah, they need to pay me. I, I, too many people have made friends because of me, yeah. so I need to start being paid for that. <laughs> oh my god. All my friends end up hanging wow. out. Wow, I mean, this is hurt. I didn't it's know hurt. <laughs> I didn't know that uh, you, would you believe I wasn't invited initially? They were hanging out. They didn't invite me. I just no because girls' well, night. She didn't me. Girl's no, girls' night. night. Oh, yeah. Didn't, didn't say Do this. you see any, any man? Night. You are here because of your neighbor. You're just our neighbor. <laughs> oh, you're a neighbor too. <laughs> no, they are my guests. Yes, oh, and you oh. are our neighbor. Okay. Mm -hmm. So our. I'm going but, uh to actually visit. my I'm go my another uh, friends here, here. hi hi <laughs> right. so uh, she's Rachel they remember? are turkish mostly <laughs> how do you say hi in turkish merhaba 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 yeah, she's italian Ital italian mm -hmm. Yes. Yeah. welcome thank you <laughs>